Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, çok güzel ve çok canlı renklerle bir açılış yaptık Ayvalı Sera'dan. Böyle cam güzelleri var. Bildiğimiz klasik cam güzelleri. Fiyatı yirmi dört yetmiş beş. Evet, e, burada da yeni yine cam güzelleri var. Çok güzel çiçekleri olan bitkiler. Gerçekten hepsi. Evet, şu kırmızı rengi. Her rengi de mevcut. Yeni Gine cam güzelinin burada şöyle bir farklı bir rengi var gerçekten. Çiçek yapısı da farklı. Rengi de çok farklı diğerlerine nazaran. Gerçekten çok güzel. Evet, renkli görüntülerle şöyle yavaş yavaş devam edelim. Yeni gelen türler var. Ee, yılbaşı çiçeği gelmiş. Onu görüntüledim. Farklı türler var. İleride onları da tek tek hepsini izleyeceğiz inşallah. Böyle ebruli renklerde. Böyle e, güzellikleri şöyle yavaş yavaş her renkten olanları görüntüledim. Şunun rengi çok güzel. Evet, burada da çili begonyalar var. Çili begonya bulamayanlar buradan e, bulabilirler. Evet. Burada da Atatürk çiçeği var. Atatürk çiçeğinin farklı renkleri var burada. Böyle yeşil olanı. Renk tonları muhteşem. Kırmızısı var. E, pembe olanı var. Atatürk çiçeğinin. Yaprak formu için en çok tercih edilenlerden bir tanesi. Önce yeşil oluyor, sonra kırmızıya dönüyor rengi. Bol bol Atatürk çiçeği mevcut. Evet, videomuza da beğenip bırakmayı unutmayın. Şöyle uzaktan hepsi aynı anda kıpkırmızı. Evet, e, videomuzun ilerisinde e, Afrika menekşeleri olacak. E, ileride onları da görüntüleyeceğim. Yılbaşı çiçekleri gelmiş. Onlardan görüntü alacağım.
Bu güzellikleri şöyle yavaş yavaş gidelim. Renk tonları harika hepsinin. Yine yaprak güzeli çeşitleri de var. Onları da e, görüntüleyeceğim. Dua çiçekleri var. Evet, şöyle uzaktan çok güzel bir görüntü oldu. Evet, burada yine rozet cam güzelleri var. Büyük boyları bunlar. Gerçekten renkli renkli, çok hoş e, gözüküyorlar. Havalarda serinledikçe çiçekler kendilerini toparlamaya başladı. Sıcakta e, ölen çiçekler oldu. Gerçekten e, çok sıcaktı. E, serin havayı da e, bulduğu zaman böyle çiçekler yeniden kendini toplamaya başladı. Fiyatları da var üzerinde. Ve tekrar Atatürk çiçeği. E, Atatürk çiçeği genelde hep sonbaharı hatırlatıyor. Böyle kırmızı yapraklı olduğu için. Evet, dua çiçekleri. Buradaki dua çiçeği çeşitleri dört beş belki de daha fazla olanları görüntüledim. Fiyatları yüz kırk yüz elli arası değişiyor. Şunun yaprak güzelliği muhteşem. Yine burada farklı bir e, tür dua çiçeği. Evet, bu da bir dua çiçeği türü. Yaprakları harika. E, şöyle desenleri muhteşem gerçekten. Evet, bunlar da dua çiçeğinin farklı versiyonları. Her renkte, her desen var.
Özellikle bu renk çok güzel. Burada da büyük boy olan dua çiçekleri var. Evet, yine dua çiçekleriyle devam ediyoruz. Yaprak renkleri muhteşem. Bazıları çiçek açıyor. Turuncu çiçekli olanlar var. Özellikle. Bu da farklı bir türü dua çiçeğinin. Evet, bunlar da dua çiçeği. Farklı, küçük boy biraz daha. Ve kalatyalar yine dua çiçekleri. Ve kauçuk. Fiyatı kırk üç lira elli kuruşmuş burada. Böyle yeşilli yapraklısı çok güzel, pembeli olan. Pembe ve yeşil tonları muhteşem. Evet, yaprak güzellerinin yanına geldik. Yine çeşitleri şöyle kısaca görüntüleyelim. Fiyatı da aynı yirmi dört yetmiş beş. Evet, küpeliler bu şekilde. Ve kırmızı, sarı kırmızı kalonşo. Farklı bir çiçek yapısı var.
Ve yılbaşı çiçeklerinin yanına geldik. Evet, e, yılbaşı çiçekleri renkleri bu şekilde, fiyatı yirmi yedi lira. Evet, ezan okunuyor. Çok fazla da konuşmak istemiyorum. Farklı bir çiçek, parlak yapraklı, çok güzel. Evet, orkideler, çeşitler muhteşem. Çok fazla orkide çeşidi vardı. Ben bunları görüntüledim. Ee, bu kadar görüntü aldım. Yine her hafta geldikçe inşallah yeni görüntüler alırız. Bizleri takipte kalın.